Nuray Hocam, İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı'nın söylediğine göre doksan bin konut çok riskli.
Evet.
E, çok riskli denince tabii bunların hepsi yıkılacak anlamında söylemiyor bunu başkan. E, ama çok riskli yıkılmayacak anlamına hiç gelmiyor. Şimdi bu doksan bin bina konutun e, size göre ne kadarı yüzde yüz yıkılma riski taşıyor?
Bunu ben bilemem. Yani e, şöyle şimdi, başkanın söylediği şuna dayanıyor. E, iki bin on, aslında bakarsanız doksan dokuz depremlerinden sonra işte bir sürü yeni yeni şey yapıldı. İstanbul Belediyesi o zaman bayağı aktifti. Biz de belediyeyle çok çalışmalar yaptık Kandilli olarak. Mesela işte ilk defa iki bin ikiden başlayarak Kandilli Deprem Mühendisliği bölümü olarak ilk tahmin çalışmalarını yaptık. Yani bir büyük İstanbul depremi olursa takriben ne kadar kayıp olur, ne kadar can kaybı olur, kaç tane bina yıkılabilir. Fakat elimizdeki envanter bilgileri o kadar iptidaiydi ki yaptığımız şey, yani e, iyi bir şeyler yapma, yapmak, yapmaya çalışıyorduk ama ne kadar has ve veri çok zayıftı.
Veri yok.
Zaman içinde veri gelişti. Ee, mesela işte uzay fotoğraflarıyla falan filan bugün artık bütün İstanbul'da tek tek binaları görmek mümkün. Yukarıdan görüyorsunuz ama hiç değilse sayabiliyorsunuz, kaç katlı olduğunu anlayabiliyorsunuz vesaire. Zaman içinde bunlar gelişti. Bizden sonra Japonlar yaptı, JICA yaptı mesela. Bizimki de benzer bir şey. Ondan sonra devam etti ve en son, ve bunları genellikle hep Kandilli yaptı. Kandilli bizim deprem mühendisliği bölümündeki genç arkadaşlarımız iki bin on sekizde teslim ettiler eski belediye yönetimine. O açıklamadı. iki bin on dokuzda açıklandı. En son kayıp tahmin çalışması. Ee, bu çalışma e, aslında global bilgilere dayalı, işte uzay fotoğraflarından elde edilen bilgilere dayalı. İstanbul'daki işte bir milyon küsur bina var. Ee, çeşitli bilgi kaynaklardan bunların mesela ne kadarı betonarme, ne kadarı çelik, ne kadarı yığma taşıyıcı sistem türlerine göre sınıflandırıldı. Kat sayılarına göre sınıflandırıldı. Bir de ne zaman yapıldıklarına göre, yani orada niye yapıyoruz, hangi yönetmeliğe göre yapıldığı oradan çıkıyor. Ona göre sınıflandırıldı. Ee, bu bir kenarda bu bilgiler e, ve bu bilgilerin, bakın bunlar kaba bilgiler, yani taşı binanın kendisini bilmiyoruz. Diyoruz ki şu şöyle bir bölge alıyorum ben, burada efendim şu kadar beş katlı betonarme bina var. Şu kadar yığma bina var. Tek tek bilmiyorum o binalar iyi mi kötü mü. Ne zaman yapıldığını biliyorum. Ha diyoruz ki işte herhalde şu yönetmeliğe göre yapılmıştır.
Yapım tarihini bir şekilde şey yaparak. Şimdi bu bilgiler tabii yararlı bilgiler ama çok kaba bilgiler. Yani tek tek bize şunu söylüyor.
O bilgiler şu an bize ne diyor?
Global olarak İstanbul'da bir deprem olduğunda deprem deprem etkilerini, deprem tehlikesini tanımlama bakımından çok iyi durumdayız. Eskiye oranla. Şimdi mesela evet mesela e, şunu söyleyeyim.
Başımıza ne geleceğini biliyoruz yani.
E, mesela bir görsel daha gösterelim burada. E, bir saniye. E, o, o, o çalışmayla ilgili bir, bir iki görsel e, gösterelim madem sordunuz. E, evet, on altı ve on yedi, daha sonra da on yedi numaralı görsellere bakalım. Evet, mesela burada o çalışmada kullanılan e, senaryo depreminin yaratacağı spektral en büyük, pardon bunlar en büyük medyan, en büyük yer ivmesi dağılımı.
Ne demek hocam bu?
Yani bir deprem olduğunda e, çeşitli zamana göre e, biz ölçüyoruz bunları alet.
Depremin en çok etkileyeceği yerler demek mi bu?
Hayır, bakın burada kırmızılar en, en büyük ivmelerin hissedileceği yerler.
Yer ne kadar fırlayacak?
Heh, yani onu söyleyin.
Evet.
Hangi hızla fırlayacak?
Şimdi fay, fay malum burada fay gösterilmemiş ama fay işte biraz adaların alt güneyinden başlıyor.
Hocam Anadolu Hisarı orada değil mi? Kırmızıda duruyor.
Hayır.
Nasıl diyor? Hayır.
Anadolu ise sarıda.
Evet. Yani yukarıya doğru etkiler azalıyor. Şimdi burada e, senaryo depremi olarak da bir deterministik deprem aldık hocam o zaman.
Hı hı.
Çünkü e, yani bu e, şartnamede bu depremde, yönetmelikte biz bu depremden daha büyük bir şeye göre yapıyoruz.
Depremi göz önüne aldıydı.
Ama bu her yer için en olumsuzu e,
Evet.
Şu birinci köprüden aşağı doğru iniyoruz ya.
alıyoruz. Evet. Evet.
Orada tam uçta burundaki o kıpkırmızı yerler nereler oluyor Celal Hocam?
Bak bir tanesi Büyükçekmece ile Küçükçekmece arası.
Evet.
Hangisi neresi hocam?
Öteki
Şu.
Sol tarafta.
en soldan başla.
Tamam, en solda, en solda uç.
Tamam, en sonda kıpkırmızı var bir tane.
Uç.
En kıpkırmızı büyüğü al. Ucu boş ver.
Ha, ortadakini diyorsun.
Büyük ortadakini al. Büyük çekmece, küçük çekmece.
Tamam.
İki tane gölü görüyorsun zaten.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra Küçükçekmece ile Haliç arasında bir tane de görüyorsun. Tamam mı? Onlar sahile paralel giden yerler.
Oralar semt olarak nereler oluyor? Bir iki tane.
Oralar işte Büyükçekmece, Küçükçekmece, Avcılar, e, İstanbul'a doğru geldiğinde Samatya, Yedikule falan gibi yerler buralar.
Hmm.
Tamam mı? Ondan sonra karşı tarafa geçtiğin zaman işte Fenerbahçe, biraz daha ileri gittiğin zaman Kartal, Tuzla falan senin büyüdüğün yerler.
Evet.
Tamam mı? Ama sahile yakın yerler buralar ve adalar. Bunlar faya çok yakın.
Evet.
Bu, bu, şu, bu çalışma ne zaman hocam? Tarihi nedir bunun? Nuray Hocam?
Bu iki bin on sekizde yayınlandı.
iki bin on sekiz.
Ee, bunu hatta şu anda e, belediye ikinci aşamaya geçti. Binaları, bazı binaları, yani en tehlikeli olabileceğini bu çalışmanın sonucuna göre en tehlikeli bölgelerde yer alan binaları tek tek inceleme çalışmasına başladı. Orada da bu kullanılıyor. Yani.
Hocam şunu sorayım. Topkapı Sarayı'na ne yapıyorlar? Siz Ümit Hoca'yı tanırsınız mimariydi, betonarmeciydi.
Evet, evet.
Heh. Ümit Hoca rahmetli hayattayken Filiz Çağman Hanım Topkapı Sarayı müdiresiydi. Bir gün bana dedi ki ya Celal bir gelip baksanız dedi Topkapı Sarayı'na. Dedim tabii ben anlamam ama ben dedim sorayım. Doğan Kuban Hoca dedi ki Ümit'i al git dedi. Ben Ümit Hoca'dan rica ettim. Ben o gün Ümit Hoca'nın asistanlığını yaptım resmen. Elimde defter. Ümit Hoca gitti ve çok ürkütücü şeyler gördük Topkapı Sarayı'nda.
Ne gördünüz?
Mesela hazinenin ön duvarı ayrılmak üzere.
Kaç yılı bu?
Bu depremden hemen sonraydı.
iki bin falan.
iki bin.
Ondan sonra hocam epey çalışma yapıldı. Ben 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 kişisel olarak o çalışmalara katılmadım ama yapıldı.
Yapıldı mı?
Yani e, e, tarihi eserlerle ilgili, yani tarihi mirasla ilgili e, çok büyük ilgi var.
Ya Topkapı Sarayı desteklendi mi?
O zamandan beri projeler de geliştirildi. İşte Ayasofya başta olmak üzere e, bütün camilerle ilgili biz Kandilli'de çok iş yaptık mesela.
Evet. Fakat İlber bana Topkapı'da fazla bir şey yapmadılar diyordu.
Ben mertebelerini bilmiyorum hocam.
Ha ben de bilmiyorum.
Bir şeyler yapıldı ama yani bir takım projeler uygulandı.
Ben de bilmiyorum.
Fakat e, ne mertebede e, olduğunu hakikaten bilmiyorum.
Şimdi belediye bu harita üzerinden birinci derece riskli binalara yönelik bir başka çalışma mı?
Şimdi o envanteri çıkardık ya. Bu, bu da deprem tehlikesi. Bu deprem tehlikesini o envanterdeki bilgilere, tabii bunlar yaklaşık yani düşünün, tek tek bir bina değil. Ama güzel e, şeylerimiz var, e, tekniklerimiz var. Yani e, özellikle bin dokuz yüz doksandan bu yana e, önce Amerika'da başlatıldı. E, çok güzel. Yani Amerikalılar da bu işe işte bizden on yıl önce falan başladılar. Biz onların yöntemlerini aldık. Hakikaten e, çok mantıklı, çok şey, dediğimiz gibi çok kaba bilgiye rağmen iyi bir fikir veren bir şey. Onları uyguladık.